Merhabalar arkadaşlar, Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Özellikle beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün yine gerçekten harika ve yeni yaptığım bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Bakın şöyle laleli, çok da güzel oldu. Kenarlarında da şöyle küçük desenlerimi koydum. Arkadaşlar patiğe nasıl başlanılır, şu ucundan nasıl başlanılır, model nasıl oluşturulur, şöyle bilekten nasıl ayrılır, ağız yapımı yani topuk yapımı, patiğin bütün aşamalarını bölüm bölüm çekip kanalıma attım. Zaten açıklamalar bölümüne linklerini bırakacağım. Oradan da yeni başlayanlar oradan bakıp benimle beraber yapabilirler. Hiç vakit kaybetmeden hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi patiğimin ucunu 9 ilmekle başladım. Şu an 2 şişimde 13, 2 şişimde de 12 tane ilmek var. Buraya gelene kadar şöyle köşelerde her sırada arttırmalarımı yaptım. Bundan sonraki yapım aşamalarında arkadaşlar her iki tane şişimde 17, iki şişimde 16 ilmek olana kadar bir sırada arttırma yapacağım. Bir sırada da arttırma yapmayacağım. İlmeklerim tam olduğu zaman artık arttırmayı yapmıyorum arkadaşlar. Düz yapıp gidiyorum. Şimdi bu modelimde de patiğin tam ortasından başlayacağım için modelimin oluşturduğum yere kadar ilmeklerimi boş örüp geleceğim. Bismillah deyip başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimi kurmaya başladım. Her zaman ortadan modelimizi kurduğumuz için şöyle baştaki ilmeklerimi, yani bu başta yaptığım ilmeklerimi kaç olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Modeli kurduğum yerden itibaren başlıyorum. Bakın şu an şişimin üzerinde 4 tane ilmek var ve 4 ilmeğe dolamamı yapacağım yeşil ipimle. Yeşil ipimi de önceden bağlamıştım. Hemen 4 tanesine doluyorum.
Evet, dolamamı yaptım ve arkaya aldım. Şu fazla ipimi keseyim. Şimdi diğer şişe geçtim arkadaşlar. Bakın bir tane boş bırakıp diğerine dolama yapıyorum. Evet, bir tane boş yaptım ilmeğimi. Diğer ilmeğe de şöyle yeşil ipimi dolama yaptım. Arkaya aldım. Şimdi bu geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Birinci sıramız bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar modelimin yanına gelince anlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın modelimin yanına geldim. Şu an şişimin üzerinde 4 tane. Şu an şişimin üzerinde 5 tane ilmeğim var. Kaydırma yapıyorum bakın. Şöyle altta 4, üstteki sırada 4 olacak ama kaydırma yapıyorum. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Yine 4 tane ilmeğime dolama yapıyorum. 4 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi bir tane bakın boşta kaldı. Bunu da boş örüyorum. Evet, modelimizin yaprağı bakın yavaş yavaş ortaya çıktı. Diğer şişe geçiyorum. Diğer şişte de kaydırma yapıyorum. Hemen sıradaki ilmeğime yeşil ipimi doluyorum. Ve arkaya aldım. İkinci sıramda bu şekilde arkadaşlar. Geri kalan ilmeklerimi her zamanki gibi boş örüyorum. Modelin yanına gelince yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar modelin yanındayım. Üçüncü sıradayım. Şu an yapmadığım şişimin üzerinde 6 tane ilmeğim var. Tekrar 4 tane ilmeğime dolama yapacağım. Bakın şöyle kayıyor sürekli. Hemen dolamalarımı yapıyorum. Evet, dolamalarımı yaptım. Araya bir tane boş ördüm. Zaten bakın bu tekli ilmeklerim de kayıyor. Hemen bu son ilmeğime de doluyorum yeşil ipimi ve bitiriyorum. Diğer şişe geçiyorum. Diğer şişte arkadaşlar kırmızı rengime başlayacağım. Hemen kırmızı ipimi bağlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, kırmızı ipimi bağladım. Diğer şişe geçtim. İlk ilmeğimi boş örüyorum. İkinci ilmeğime kırmızı ipimi doluyorum. Sadece bir tane ilmeğe doluyorum. Evet, üçüncü sıramda bitti. Yine geri kalan ilmeklerimi boş örüp modelimin yanına gelince tekrar anlatmaya devam edeceğim inşallah. Modelimin yanına kadar geldim arkadaşlar. Şu an yapmadığım şişimin üzerinde 7 tane ilmeğim var. Tekrar 4 tane ilmeğime kaydırıyorum yine arkadaşlar. 4 tane ilmeğime yeşil ipimi tekrar doluyorum. Evet, doladım ve sıradakini boş örüyorum. Diğer ilmeğime tekrar yeşil ipimi doluyorum. Bakın son ilmeğimi de boş ördüm. Şu an bu sıradayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. sıradayım. Bakın kırmızı rengime geçeceğim. 3 tane ilmeğime kırmızı ipimi doluyorum hemen. Evet, bakın kırmızı modelimi oluşturmuşum. Sağlı sollu toplamda 3 tane ilmeğime dolayacağım. Hemen sıradakiyle başlıyorum. Bu diğer şişime geçtim. 3 tane ilmeğime doladım. Bu sıramda bitti. Tekrar geri kalan ilmeklerimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu modelleri yapınca her sırayı dikkatlice takip etmek gerekiyor. Bakın 5. sıradayım ve şu an yapmadığım 3 tane ilmeğim var şişimin üzerinde. Böyle yaprağım bitti. Üstünü de boş ördüm. Şöyle 3 tane ilmeğim var. Sıradaki ilmeğime yeşil ipimi doluyorum ve arkaya aldım. Şimdi geri kalan 2 tane ilmeğimi de boş ördüm. Bakın yaprağım bitti. Diğer şişe geçiyorum. Tekrar şu 3 tane dolama yaptığım ilmeklerime yine aynı şekil 3 tane doluyorum.
Doladım ve geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Modelimin yanına gelince tekrar devam edeceğim. Evet, tekrar modelimin yanındayım. Şu an yapmadığım 4 tane ilmeğim var. Sıradaki ilmeğime yeşil ipimi doluyorum yine. Sadece bir tanesini arkaya aldım. Geri kalan 3 tane ilmeğimi de boş örüyorum. Diğer şişe geçtim arkadaşlar. Bakın toplamda 2 tane üçlü dolama yapmışım. Şimdi bir tane daha aynı şekilde üçlü dolama yapıyorum. İlk ilmeğimden başladım. 3 tane ilmeğime dolama yapıyorum. Ve bu sıramda böyle bitmiş oluyor. Doladım. Geri kalan ilmekleri de boş örüyorum arkadaşlar. Modelimin yanına geldiğimde anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar geldim, tekrar modelin yanındayım. Şu an şişimin üzerinde 5 tane yapmadığım ilmeğim var. Artık gri ipime de geçiyorum. Bakın gri laleyi de oluşturacağım. Şuradayım arkadaşlar. Hemen sıradaki ilmeğime gri ipimi doluyorum. Sadece bir tane yapıyorum arkadaşlar. Evet, doladım ve arkaya aldım. Yeşil ipimle de artık işim bitti. Hemen yapmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar son ilmeğime kırmızı ipimi dolamam lazım. Bakın şöyle lalelerin sağlı sollu köşelerini oluşturacağım. Hemen kırmızı ipime geçiyorum. Burada kalan son ilmeğime doluyorum. Doladım. Bitmedi arkadaşlar. Diğer şişten de sıradaki ilmeğime yine kırmızı ipimi doluyorum. Şimdi arkaya alıyorum. Araya bir tane boş ördüm. Tekrar kırmızı ipime geçiyorum. Yine iki tane ilmeğime dolama yapıyorum. Evet. Ve arkaya aldım. Bu sırada bu kadar. Geri kalan ilmeklerimi tekrar boş örüp modelimin yanına geleceğim.
Modelimin yanındayım. Yapmadığım 6 tane ilmek var şişin üzerinde. Sıradaki ilmeğime gri ipimi dolayıp başlıyorum. Toplamda 3 tane ilmeğime dolama yapıyorum aynı renkten. Evet, doladım ve gri laleyi de oluşturuyorum artık. Şimdi arkadaşlar geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Diğer şişe geçtim. Bundan da bir tane ilmeğimi boş örüyorum. Şimdi bu sıradaki ilmeğimi gri yapacağım. Bakın şunu gri yapacağım. Hemen gri ipimi alıyorum. Doladım. Bu sırada bu kadar arkadaşlar. Bu da bitti. Şimdi yine geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Modelimin yanına gelince devam edeceğim inşallah. Modelimin yanındayım. Bu sırada şöyle 3 tane ilmeğe gri ipimi dolamıştım. Yine aynı şekilde o 3 tane ilmeğimi tam üzerine yine dolamamı yapıyorum. Dolamam bitti. Geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Diğer şişe geçtim arkadaşlar. Hemen baştaki ilmeğime tekrar gri ipimi doluyorum. Evet, bir tane boş ördüm. Sıradakine yine gri ipimi doladım. Arkaya aldım ve bu sıramda bu şekilde oldu. Yine bu geri kalan ilmeklerimi boş örüp geleceğim. Arkadaşlar ilmeklerim tamam oldu. Artık arttırma yapmıyorum. Düz yapıp gideceğim. Yine modelimin yanına geldim. Gri ipimle olan modelin yanına geldim. Yine 3 tanesine şöyle dolama yapıyorum. Evet, arkaya aldım. Geri kalan ilmekleri boş örüyorum. Bu şişte modelim bitti artık. Burada bir işlem yapmıyorum. Bu bütün geri kalan ilmeklerimi boş örüyorum. Modelimin yanına gelince tekrar anlatmaya devam edeceğim.
Evet, modelimin yanındayım. Şu an yapmadığım 7 tane ilmeğim şişimin üzerinde. Sıradaki ilmekle başlıyorum. Gri ipimi doluyorum. 2 tane ilmeğimi dolayacağım. Diğerine de doladım ve arkaya aldım. Araya bir tane boş örüyorum. Tekrar gri ipe geçiyorum. Ve tekrar 2 tane ilmeğime gri ipimi doluyorum. Geri kalan ilmeklerimi de boş örüyorum. Diğer şişin üzerinde de zaten bir işlem yapmıyorum. Düz örüyorum ilmeklerimi. Modelimin yanına gelince tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar modelin yanındayım. Gri ipimle de işim bitti. Kırmızı ipime geçiş yapıyorum. Şu an şişimin üzerinde 5 tane ilmeğim var yapmadığım. İlk sıradaki ilmeğe kırmızı ipimi doluyorum. Geri kalanları da boş örüyorum. Evet, bakın görüntüsü de bu şekilde oldu. Çok güzel, çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakın şu an modelimde göstereyim. Bakın şu an bu sıradayım arkadaşlar. Bir dahaki sırada böyle sağlı sollu birer tane daha kırmızı ipimi dolama yapıp bitireceğim. Ben hemen onu da yapıp bitireyim. Son haliyle bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar modelim bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Renkler de çok uyumlu. Evet, sizler yapmaya devam edince arkadaşlar şöyle diğer modelinizi oluşturmaya başladığınızda iki sıra boş örün ilmeklerinizi. Ondan sonra diğer modellerinizi de kurabilirsiniz. Şöyle yakın bir şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa yakın bir görüntüsünü de göstereyim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.